Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de günlerden cumartesi, çok güzel bir gün. Biraz hava kapalı ama olsun, gene de güzel. Bugün nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız ben de çok iyiyim. Sağlığınıza duacıyım. Şimdi size bir Trendyol'dan birkaç tane alışveriş yaptım. Onları göstermek istiyorum. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel seyirler hepinize. Evet, başlıyoruz paketleri açmaya. Evet arkadaşlar. Öncelikle şunu bir açalım bakayım. Ne gelmiş bir bakalım. Bunu da Trendyol'dan aldım. Tripod gördüğünüz gibi.
Bunların linkini aşağıya bırakacağız zaten. Oradan da inceleyebilirsiniz.
Bir tane daha ihtiyaç duyduk. Evdeki biraz yıprandı çünkü. Şöyle bir şey göstereyim size.
Su terazisi de var dengelemek adına. Şöyle açalım. Bu ne? Burası çıktı. Hı. Şöyle. Bu şekilde.
Şuna bakalım. Bunda ne varmış?
Bu ne?
Vallahi bilmiyorum bu ne. Bir şey ama ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Ha, eldiven galiba. Evet.
Ha, eldiven. Ne eldiveni bu?
Gülşen aldı ya, bilmiyorum ne eldiven olduğunu. Bu da böyle bir eldiven.
Evet, şu da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Trendyol'dan aldım bunu da. Bakayım, inşallah güzeldir, beğenirsiniz. Çekyat örtüsü bunlar. Bir bakayım, hoşuma gitti. Malı falan %100 pamuklu. Şöyle bir açalım, size göstereyim. Rengi de çok tatlı. Bir de kaymaması önemli. Böyle çekyatın üzerinden kaymaması gerekiyor. Kaydım mı hiç güzel olmuyor. İşte şu. Şöyle açayım size göstereyim. Çok güzel, kaliteli bence. Bunun da linkini size aşağıya bırakıyorum. Eğer almak isterseniz alırsınız. Şöyle. Güzel yani, ölçüleri de bayağı şey yani.
Şuraya şey yaptık bunda. Tamam. Gördüğünüz gibi bu da aynı. Bunu aynı iki tane aldım aynı ölçülerde. Şöyle gene de açayım göstereyim size. Şöyle. Aynı şekilde yani. Bunları ben beğendim. Uygun da fiyatı aldım yani. Size de tavsiye ederim. İhtiyacınız varsa alın. Malı çok güzel. Yapışır yani, kaymaz bu. Paketini açtım gerçi de daha size onu gösteremedim. Şöyle bak. Çok güzel eşortman takımı. Dışarıda da giyilebilir. Ondan sonra içeride de giyilebilir. Evde yani. Tiril tiril, pamuklu. Öyle şey değil. Pamuklu gibi değişik güzel bir kumaşı var. İnsanı terletmez. Yani güzel. Şu da işte altı. Bunun boyu uzundu da ben bunu kestim biraz. Siz de kesersiniz paçalarını. Şöyle. Cepli, iki cepli. Bunun linkini de size bırakacağım. Çok güzel yani. Bunun başka renkleri de var. Bakarsınız bordosu, her rengi var. Sarı. Hangisi hoşunuza giderse, ben siyahı tercih ettim. Evet arkadaşlar. Benim aldıklarım bu kadar. Size bunları göstereyim istedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın tekrar. Beğeni yapmayı unutmayın.
Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ayrıca size bir çekiliş duyurusu yapmaktan onur duyarız. Şöyle söyleyeyim. Bu videoda herhangi bir yorum atarsanız ve kanala abone olursanız çekilişe katılmış olacaksınız. Peki çekiliş hediyemiz ne diye soracak olursanız da şu ekranda gördüğünüz havlu setini sizlerden içinizden birine çekilişte hediye ediyoruz. Bunun kazanmak için tek bir yorum atmanız yeterli. Herkes bir kere sayılacak çekilişte. Yine aynı şekilde bu yorumlar kısmından açıklayacağız kazananı da. Çekilişimiz bir ay sürecek. Bir ay sonunda çekilişin yorumlar kısmından ve çekilişteki açıklama kısmından kazananı açıklamış bulunacağız.
Evet arkadaşlar, hepinizin anneler günü kutlu olsun. Güzel nice yıllara.
Tekrardan kısa bir hatırlatma. Kanala abone olup videoyu beğenmeniz ve aşağı yorum bırakmanız yeterli. Haydi görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yeni çekiliş yapıyorum. Hepinizin abone olmasını istiyorum. Hayırlı günler. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Yorumlarınızı bekliyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Mutlu günler. Hoşça kalın.